Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bugün arabaları kutlayacağız.
Bugün ne yapıyoruz Alp? Bugün abonelerimizi kutluyoruz, arkadaşlarımızı kutluyoruz. Talya Fun T V kanalımızın bin arkadaşını, bin abonesini kutluyoruz arkadaşlar.
Evet, beni kutladık. Evet.
Biz bugün neredeyiz Talya? Bodrum'a geldik kuzenlerimizin yanına, tatil yapıyoruz. Hem de pasta keseceğiz şimdi. Mumları yakalım mı?
Evet.
Evet. Ya ben bir tane bir ben yakmak istiyorum.
Evet Talya.
Ya da üflemedim. Ben üfledim.
Biraz sonra da sen üfleyeceksin. Talya'nın bin abone kutlaması devam ediyor.
Ben üfledim ha.
O kadar rüzgar var ki arkadaşlar, pasta mumlarımız hemen sönüyor. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Ben Coca-Cola.
Kanalımıza abone olanlara çok teşekkür ederiz.
Ya
Bugün bir tane de misafirimiz var. Kim var burada Güzide?
Pati. Pati.
Pati, merhaba Pati. Anneannemizin kedisi Pati.
Alina. Ya bana da ver kucağına biraz.
Arkadaşlar.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Talya konfetisini patlatmaya çalışıyor. Başarabilecek misin Talya?
Hadi. Üç, iki, bir.
<laughs>
Üç, iki, bir.
Çok teşekkürler Güzide. Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hep birlikte kanalımızı büyütelim. Umuyorum. <laughs>
Pasta. Pasta.
Hadi şimdi dans. Müziğimiz açıldı. Dans zamanı.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. <laughs>
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar G B T. Yine bir çözüme varamadık zaten, evimiz kira buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader, ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı yirmi üç yaşımıza bastık, yakaladı kartel.
Wow, çok güzel.
İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki ben de gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Bunu al yeni gönder.
Kardeşim helikopter pop pop. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerimden adan işte. Varsa her işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bizi gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın vites sonunda.
Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan.
Yeniden buluşmak üzere yeni videolarda.
Şirketim giydiriyordu soları Nike'dan.
Bay bay arkadaşlar.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusu.